Herkese selam dostlar, ben Basri Şemen, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi dostlar bugün güzel bir hisse incelemesi yapacağız, yorumlayacağız. Fakat ondan önce borsamız şu an kapandı. Bugün de oldukça negatif bir gündü. Şimdi öncelikle burada yorumladığımız hisselerin her seferinde hatırlatıyorum. Ee, kısa vadede bir yorumlamasını yapmıyorum kesinlikle. Ama şu an hani borsadaki bu sallantı, birkaç gündür böyle tatsız durum, özellikle seçime kadar muhtemelen borsayı düşürecekler dostlar. Hani e, majör bir yükseliş beklemiyorum açıkçası. Biraz daha uygun hale getirecekler. Borsa e, düşerken dolar kuru adım adım gıdım gıdım yükselecektir ki seçimden sonra yabancılar özellikle borsaya gelsinler, yatırım yapsınlar diye e, bu şekilde borsamızda böyle sallantılı bir süreç yaşayacağımızı düşünüyorum seçimlere kadar. Daha sonrasında ben yine borsadaki biliyorsunuz ki hedefim on iki bin on dört bin arası bir seviyelere borsanın yükselmesini bekliyorum. Muhakkak ki borsa bu seviyelere gelecektir. Bu arada dolar bazlı da dolar kuru arttığı için borsamız ucuzluyor dostlar. Yani herhangi bir sıkıntı, sıkıntı yok. Kısa vadeli günlük düşünmeyen arkadaşlar için hiçbir problem yok. Düşüşlerde birçok hisse senedi de bizlere güzel fırsatlar sunuyor. Her seferinde söylüyorum. Ee, eğer ki bir hisse senedi temel rasyolarına göre uygunsa, ucuz kalmışsa, işte gördüğü zirve seviyelerden çok uzaktaysa, aynı zamanda e, fiyat dışında temel olarak da ucuzsa, yatırımlar yapıyorsa, büyüyorsa, hedefler koyuyorsa, açıklamalar yapıyorsa kapta bizlere, e, o şirketler mutlaka o vermiş oldukları hedeflere ulaşacaktır. Önemli olan doğru hisseleri bulalım. Doğru zamana kadar da bekleyelim. Borsada mantık tamamen budur dostlar. Şimdi bugün İmaj Makina. İmaj Makina'yı incelemek istedim ve inceledim sizler için. Aslında ben bunu sabah inceledim. E, fakat bugün tavan oldu dostlar. Yani e, borsa bu kadar çökerken, düşerken bu hisse senedi bugün tavan olduğunu gördüm. Az önce baktım. Ben incelediğimde e, çok daha uygun seviyelerdeydi. yüzde on daha aşağıdaydı. Şimdi piyasa değeri, defter değeri beş yirmi iki, F K'sı on yedi otuz. Aslında benim kriterlerime göre piyasa değeri defter değeri oranı da F K'sı da biraz yüksek gibi. Fakat sektörüne baktığımız zaman bu F K oranı yedi yüzlerde geziyor. E, piyasa değeri defter değeri oranı burada beş iken e, sektöründe yirmilerde, yirmi iki yirmi üçlerde geziyor. Sektörüne göre uygun, kabul edilebilir seviyede olduğunu düşünüyorum bu oranların. Ki sermayesi iki yüz otuz bir milyon, En son dönem net karı ise yüz yedi milyonmuş dostlar. Ee, burada da yine ben biliyorsunuz sermayesinden çok daha fazla kazanan hisseleri seviyorum. Fakat burada e, son çeyrek özellikle bilançosuna baktığımızda e, satışlarının güzel olduğunu, FAVÖK marjının güzel olduğunu fakat net kar üretemediğini gördük. Ben e, faaliyet raporunu da inceledim. E, yine oralara geleceğiz. Fakat on iki aylık en yüksek seviyesi yetmiş beş liraları görmüş. E, şu anda tavan olmuş haliyle bile bu hisse on sekiz küsürlerde geziyor. E, satışlarında son bir yıllık satışlarında yüzde otuz bir artış olmuş. Brüt karlarında yüzde yirmi sekiz, esas faaliyet karlarında yüzde otuz yedi, FAVÖK marjında yüzde yirmi üç. Oldukça orantılı, dengeli bir şekilde yükselişler olduğunu görüyoruz son bir yıl içerisinde. Net dönem karı düşük kalmış. Dediğim gibi az önce bahsettiğim gibi net dönem karı ise yıllıkta yüzde on iki artmış. Aslında şirketin sorunlarından en büyüğü net dönem karını arttıramamış olması. E, bu durum içinde e, şirketin faaliyet raporlarında zaten hani oldukça güzel bilgiler vermişler ama şirket aynı zamanda çok büyük ölçüde satışlarını ihracat yapıyor dostlar. Yani yüzde seksen ihracatı varsa yüzde yirmi oranlarında e, Türkiye içi, yani iç pazara e, iş yapıyor. E, ne iş yapıyor İmaş Makina? Aslında yem üretme tesisleri, un üretme tesisleri, kepek vesaire gibi tahıl ürün, ürünlerini üretecek makineler üretiyor. Aynı zamanda da bunların kurulumlarını yapıyor ki yurt dışında da e, yine çok hızlı bir şekilde kurulumlar, e, organizasyonu tamamladıklarından bahsetmişler. E, oldukça güzel yatırımlar, böyle ince işçilik gerektiren üretimlerinde ihtiyaçları olan makinalar almışlar, yatırımlar yapmışlar iki bin yirmi üç yılında. Aynı zamanda da ek bir üretim binası, yani üretim kapasitesini arttırmak için ek bir üretim tesisi yaptıklarından, bunun da yapım aşamasının devam ettiğinden bahsetmişler. Aslında Ar-Ge çalışmalarına oldukça iyi bütçe ayırmışlar ve araştırma geliştirme adına yaklaşık altmış altmış bir tane patentli ürüne sahip olduklarını, bunların yaklaşık yirmi yirmi beş tanesinin kendi direkt markaları olduğunu, diğerlerinin de tescillerini aldıklarını, sürekli yeni gelişmelerde bulunduklarını, Ar-Ge çalışmaları yaptıklarını anlatmışlar. E, kendini geliştiren, inovasyona önem veren, aynı zamanda ihracat oranı çok yüksek olan bu şirketin iki bin yirmi dört yılında özellikle üzerinde ciddi bir potansiyel olduğunu düşünüyorum ki zaten tepe seviyesi yetmiş beş liradan da çok uzaklarda, çok aşağılara düşmüş. E, keşke hani daha önce inceleseydik. Hani on birli seviye, son bir yılına baktığımızda on bir liralara kadar düştüğünü, en düşük seviyenin bu olduğunu görüyoruz.
E, oralarda keşke yakalayabilseydik ama ben biliyorsunuz son zamanlarda çok fazla e, borsayla alakalı ilgilenemedim. Bu tarafa videolar atamadım. Sizlere sık sık da paylaşımlarda bulunamıyorum. Çünkü dışarıda ciddi iş yoğunluğum olması sebebiyle. Şimdi dostlar son çeyreğine baktığımızda son çeyrek bilançoya, e, bu son çeyrekten kastımız da FinTables'tan bakıyorum bunlara. E, üçüncü çeyrek iki bin yirmi üçün üçüncü çeyrek dokuzuncu ay bilançosuna göre e, duran varlıkları yüzde yirmi üç artmış, finansal borçları yüzde dört azalmış, dönem varlıkları yüzde on artmış, şirketin net borcu yüzde yirmi artmış ve öz kaynaklarında yüzde yirmi iki arttırmayı başarmış. Şimdi İmaj Makina'da e, ciddi bir potansiyel olduğunu öngörüyorum. Bu potansiyelin de aşağı yukarı e, yüzde beş yüz altı yüz e, civarları bir potansiyel olduğunu düşünüyorum ve bu şirketin de özellikle dolar kurundaki artış, e, yurt dışına ihracat yapması, üretim anlamında kendine ek binalarla işte üretim kapasitesini arttırmaya çalışması, sürekli araştırma, geliştirme çalışmalarıyla yeni ürünler bulması ve bazı yapamadığı ince işçilik gerektiren e, makinalara da işte makina üretiminde gerekli olan ince işçilik gerektiren makinalara yatırım yapıp bunları da kendi bünyesinde çözme çalışmaları ve bunun için yatırımlar yapması oldukça hoşuma gitti. İmaj makinenin üzerinde dediğim gibi zaten zirve seviyesine de çok uzaklarda kalmış, ciddi bir potansiyel olduğunu düşündüğüm için kanalımda sizlerle paylaşıyorum. E, dostlar yine e, en başta konuştuğum gibi e, ben açıkçası seçimlere kadar borsada majör böyle hani inişler çıkışlar dalgalanmalar mutlaka olacaktır. Ama sert yükseliş açıkçası beklemiyorum. Özellikle yabancıların borsamıza şu an satış tarafında olduklarını, çeşitli oyunlar döndüğünü, BOFA'nın hani en ağır satıcılardan birisi olduğunu takaslarda görebilirsiniz ya da bunun gibi kuruluşların satış yönünde olduklarını görebilirsiniz. E, tamamen ben seçimden sonra e, yabancıların daha fazla bu borsamıza ilgi göstereceğini, bunun sebebi olarak da sizlere şunu söyleyebilirim. E, açıkçası dolar bir taraftan yükselirken borsamızın e, T L bazlı re-, yeni rekorlara gitmesi bir anlam ifade etmiyor. Aslında dolar bazlı hala e, tepe olan, hani zirve olan seviyeye ulaşamadık, uygun kaldık. Bunun sebebi de döviz kurlarındaki artış ki daha fazla da artacaktır seçimlere kadar. Açıkçası biraz daha dövizi tutuyorlar. Uzun bir süredir tutuyor e, ekonomi yönetimi.
Ve bu devam edecektir. Ama seçimden sonra açıkçası e, doların da belli e, gitmesi gereken seviyelere gideceğini düşünüyorum. Ve borsamızın da daha da ucuz, daha da cazip hale geleceğini düşünüyorum yabancılar adına. Yabancılar biliyorsunuz T L bazlı çok fazla borsamızla ilgilenmiyorlar, bakmıyorlar. Açıkçası bana sorarsanız T L bazlı da dolar bazlı da oldukça uygun, ucuz. Hem borsamız ucuz hem de çok uygun seviyelerde temeline göre çok ucuz hisselerimiz mevcut. Cazip aslında borsamız ama seçimleri beklediklerini düşünüyorum ki seçim sonuçlarını etkilemek adına da açıkçası bu e, yabancıların, büyük kuruluşların, fonların satış tarafında olduklarını öngörüyorum, düşünüyorum dostlar. E, ama seçimden sonra borsamız hızlı bir şekilde çok büyük güzel rekorlara gidecektir diye düşünüyorum. Bunlar tamamen kendi görüş ve düşüncelerim. Kesinlikle yatırım tavsiyesi, yatırım önerisinde biliyorsunuz ki bulunmuyorum. Beğendiğim, uygun gördüğüm, temeline göre ucuz bulduğum hisseleri burada kanalımda sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Hepinizi seviyorum dostlar. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bol kazançlar. Kısa vadede bu düşüşlerde panik yapmayalım. Uygun, çok ucuz olan hisselerimiz daha da ucuzlamışsa, sağlamsa şirketimiz, gerekli incelemeleri yapmışsak e, bu süreç bize güzel fırsatlar sunacaktır. Hoşça kalın dostlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.